Bazı sahneleri istediğimiz gibi çekemez olduk. Aksiyon sahnelerini maalesef figüranlardan dolayı istediğimiz gibi çekemiyoruz. Çünkü yaklaşma meselesi var. Bununla beraber genellikle hikayelerimiz ormanda geçecek. 2-3 bölüm daha böyle devam edecek. Arkadaşlar elhamdülillah yazın yeni projelerimiz de olacak Osman'la beraber. Büyük İslam mütefekkirlerini ve İslam alimlerini hikayesini anlatacağız. Yeni konular olacak. Evet, son bölümde gerçekten çok zorlandık arkadaşlar. Yani aksiyon olmasını biz de çok istiyoruz ama şartlar, yaklaşma şartları, kılıç maalesef bir metreden düşük. Genellikle okla mücadele ediyoruz. Senaryoyu değiştirsek çadır işlerini yazamaz hale geldik. Çünkü iç mekanda 100-150 kişi çadır içine girmesi çok sağlıksız. Buna rağmen oyuncu arkadaşlar ve ekip arkadaşlar gerçekten büyük fedakarlık yaparak sahaya çıktılar. Çünkü Osman hava şartları, yağmur, bu süreçte yağmur ve çamurla da mücadele edildi. Ama buna rağmen gerçekten ekip büyük fedakarlık yaptı, sahaya çıktı. En azından olmasın diye. Abi herkes soruyor, artık bir son noktaya koyun, Ertuğrul gelecek mi? Ertuğrul gelmeyecek arkadaşlar. Defalarca söyledim. Bu şekilde devam edeceğiz. Yani Engin Altan evet gelmeyecek. Birkaç kişilik cenk yapmaya çalışıyoruz. Okla kılıçla inşallah bu 21. bölümde var. Hem de çok ciddi güzel sahneler oldu. Ama istediğimiz o eskisi gibi büyük sahneler olmuyor. İnşallah yazın biraz daha erken çekeceğiz. Erken gireceğiz setlere. Zamanında girmiş olacak. Buna rağmen çok büyük bir başarı elde ettik. Seyirci sağ olsun bizi bırakmadı. Bir de Ramazan. Ramazan'da ekip çalışıyor gece gündüz. İnşallah güzel gidecek. Sürprizlerimiz olacak. Evet, Alparslan Bozdağ. Sayın Alparslan Bozdağ. Devam maça. Bir taraftan Alparslan'ın maçını izliyoruz arkadaşlar. Hep çekeceğiz. Bu yaz hiç durmadan devam edecek Osman çekimleri.
Montunu açayım anneciğim, gel. Alpan.
Stok yapacağız.
Alpan.
Çünkü korona günlerinde dinlenmeden ekip çalışmaya devam edecek.
Montunu biraz açayım mı?
Tabii biz aslında bu sezon neyi anlatmaya çalıştık? Bu sezon Osman'ın toyluk hikayesini anlatmaya çalıştık.
Rahatsız oluyor. Ben
Osman daha kahraman olma sürecini anlatmaya çalıştık.
anne sürmedim. Anne sürmedim ki.
Ve bu süreçte Osman'ın
Biliyorsun, biliyorum. Şöyle yapacaksın.
Adım adım bir hedefe ve hayale doğru gidişinin hikayesini anlatmaya çalıştık. Bu süreçte tabii çeşitli hatalar yaptı, çeşitli başarılar elde etti ve daha doğrusu Osman'la beraber seyirciye aslında o bir cendereye, bir sıkışmışlığa sokmak istedik. Çünkü bir devletin o kuruluş sancısını, hikayesini izlemesini istedik. Elhamdülillah da başarılı oldu bu anlamda. Türkiye'de yurt dışında yüksek çıkış yapan tek dizi oldu. İnşallah işitme engellilerle ilgili de yazı, evet güzel bir soru. Elimizden ne geliyorsa yapalım arkadaşlar. İşitme engellilerle ilgili bir çalışma yapalım. Selamlar olsun her yerden. Kayseri'ye selam, Bakü'ye selam, İran'a selam, Pakistan'a selam. Evet, Pakistan'da çok izleniyor Diriliş Ertuğrul. Bu sezon Ramazan'da Yunus Emre çok izlendi. Elhamdülillah. Yunus Emre'nin bu kadar çok izlenmesi beni çok mutlu etti. İnşallah gelecek sezonlarda İrfan hikayesini daha iyi anlatacağız. Böyle devam edecek mücadelemiz. Bilecik'e selam, evet. Kutlu diyar arkadaşlar. Şimdi tabii biz senaryoya yazmaya başladık. Adana'ya da selam. Suudi Arabistan'a selam. Belçika'dan selam arkadaşlar. Erzincan'dan da selam. Herkese, bütün dostlara selam. Afganistan'a selam. Aşağı yukarı Moğol oyuncular hangi ülkeden geliyor? Buradan yetiştiriyoruz arkadaşlar. Biz bir taraftan da Celalettin Hazemşah'ın dizisi çekiliyor Özbekistan için. Onun çalışmaları da var. Kütahya'da selam. Domaniç Çaylası'na selam arkadaşlar. Malatya'ya da selam. İbn Arabi'nin ders verdiği medreseye gitmiştim Malatya'da. Ziyaret edin. İngiltere'ye selam, Erzurum'a selam, dostlara tüm selam arkadaşlar. Tabii Osmanlı Devleti'nin kuruluş süreci bir hayli sancılı oluyor arkadaşlar. Azerbaycan'da selam. 1071'de Anadolu'ya gelmeden evvel biz bu topraklara ilk defa 1015 yılında Çağrı Bey'le ayak basıyoruz. Selçuklu Devleti. Diyarbakır'a da selam kardeşler. Iğdır'a selam. Ve Uşak'a da selam. Ve 1015'te ilk Anadolu coğrafyasına geldiğimiz vakit 1071 yılına kadar yoğun bir mücadele halinde oluyoruz. Bu toprakları vatan kılabilmek için Alperenler geliyor, Erenler geliyor, ardından Alpler geliyor ve bu coğrafyayı vatan haline getiriyoruz. Eskilerden kimse gelecek mi? Eskilerden gelecek arkadaşlar. Malatya'ya selam, Ordu Fatsa'ya selam, Özbek kardeşlere selam. Sorulara bak ya. Sorulara bakıyorum arkadaşlar.
Evet, selam yazınca anlatamaz hale geldim. <laughs> Danimarka'da selam kardeşler. Aksiyon sahneleri maalesef koronadan dolayı bir iki hafta daha böyle gitmeyi planlıyoruz. Ama gelecek hafta aksiyon sahnelerimiz var. Gelecek haftaki bölüm çok heyecanlı bir bölüm. Bu hafta arkadaşlar gerçekten dikkat ederseniz hep dışarı sahneleri yazmaya çalıştık. Dizimiz devam etsin, insanların özlemi yerde kalmasın diyor. Bu şartlarda mücadele ettik. Siz de anlayışla karşılayacağınızı ümit ediyoruz. Aksiyon sahneleri evet olacak, başlayacak ama biraz daha mühlet. Korona sayısı azaldıkça inşallah aksiyon sahneleri de artmaya başlayacak. Bu yaz ama stok çekeceğiz 5-6 bölüm. Hem erken başlayacağız hem stok çekeceğiz. Engin Altan gelmeyecek arkadaşlar. Yoğun çalışacağız. İnşallah böyle 5-6 bölüm şeklinde güzel olacak. Dizi iğrenç diyor bir İbrahim Ertuğrul kardeşimiz. İzleme kardeşim o zaman. İzlemek zorunda değilsin. Bangladeş'e de selam. Bangladeş'teki tüm kardeşlere selam. Tarihe göre gidiyorum. Evet, güzel soru. Şimdi arkadaşlar bu dönemle ilgili ilk tarihi eserler 150 yıl sonra yazılıyor. Eldeki kayıtlarla ilgili 5-6 tane rivayet var. Farklı farklı rivayet. Malum bu biz ilk başladığımızda bazı tarihçiler bizi eleştirdiler. Her rivayette herkes farklı tarihçiyim. Farklı tarihi rivayetin hikayesini anlatmaya çalışıyor. Biz sadece tarihi rivayeti hikayesini anlatmıyoruz. Aynı zamanda bugüne ne söyleyebilir anlattığımız hikaye, anlattığımız karakter, onun hikayesini anlatmaya çalışıyoruz. Mesela Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun üzerinden Türk kadınının nasıl olması gerektiğini dair birkaç bir şey söylemek istedik. Latince biliyor, casus olabiliyor, inandığı değerler uğruna mücadele ediyor. Sakarya, ikinci vatanıma selam. Anlatabildim mi? Böylece onun üzerinden bir hikaye anlatmaya çalıştık. Şu anda Osmanlı dikkat edersiniz yakında fazla çok samimi oldu. Aynı Diriliş Ertuğrul'daki gibi Alpler yok. Çünkü Osmanlı'nın Alplerinin çoğu dışarıdan geliyor, ona biat ediyor. Bunları yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Aynı zamanda Osman'ın liderliği babasızken nasıl çıkıyor? Babasızken onların farkını ortaya çıkartmaya çalıştık. Neden işte Gündüz Bey değil, Dündar Bey değil de Osman lider oldu? Bunun hikayesini anlatmaya çalıştık. Savcı gelecek. Osman'ın Mal Hatun'la ilgili sürprizimiz olacak arkadaşlar. Böyle. Sevgili dostlar. Başka sorular okuyorum. Evet. Bazı sorulara bakıyorum. Bamsı çıkmadı. Bamsı ile devam arkadaşlar. Bamsı kardeşimize devam. Evet.
Sorulara da çıkabiliriz.
Evet. Sorulardan bakalım. Hep benzer sorular geliyor. Aynen. Ordu Kumlu'ya bizden de selam. Balıkesir'e de selam.
Peki Osman ne kadar sürecek diyor. Osman 5-6 yıl sürecek. Bir arkadaşımız demiş ki filmlerde çok fazla aşk meşk geçmesi bence saçma. Biraz daha iyi olmalı. Herkes için iyidir. Dikkat ederseniz o aşk hikayesine en az giren dizilerden bir tanesi biziz. Neredeyse çok az giriyoruz. Bu yıl Osman'la Bala'nın aşkı aslında Osman'la Bala'nın aşkı değil. Ahilerin Bala ahiliği temsil ediyor. Osman savaşçı Türk boylarını temsil ediyor. İkisinin evlilik hikayesi sıradan bir hikaye değil arkadaşlar. İkisinin evlilik hikayesiyle beraber ahiler Bala Hatun üzerinden Osman Bey'i destekleyerek bir tarihin gidişinde Osman Bey'in en önemli yardımcıları oldular Şeyh Edebaliler. O zaman tekke konusu o hikayeye girmeye başlıyoruz. O hikayeye girdiğimiz zaman şunu göreceksiniz ki ahilerin desteğiyle Osman Bey daha da güçlenecek. Osman Bey bey olduğu vakit çok fazla rakipleri çıkacak farklı boylardan. Ve Osman bu boylar içerisinde en zayıf boylardan bir tanesi. Osman'ın diğer Türk boylarının karşısında ön plana çıkması ahilerin desteğiyle. Osman'ın stratejisini, ufkunu Şeyh Edebali çok iyi anlatıyor. O yüzden Balayla Osman hikayesini siz sadece aşk hikayesi olarak okumayın. Onun derinliğinde dediğim gibi ahilerle Türk boylarının, Türk savaşçılarının, Türk alplerinin ittifakı var ve bu ittifakla da bir cihan devleti doğuyor. Bu arada da Osman'la Bala'nın evliliği kısa sürede sürpriz bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Erkenden. Evet. Bala Hatun gelecek. Bursa Karacabey'e de selam arkadaşlar. Keyhat'ı kim olacak? Biz de bakıyoruz. Merak ediyoruz. Bir bölümde Sivas'ta çekin. <laughs> İstanbul'da zor çekiyoruz kardeş şu anda. İnşallah korona kısa sürede biter. Biz de istediğimiz, özlediğimiz o güzel aksiyon dolu sahneleri, duygu yüklü sahneleri yaz. Kelle alma sahneleri niye yok? Başlayacağız. Daha dur. Osman'ın rakipleri yeni oturdu. Osman'ın rüyası çekilecek mi? Elbette çekilecek. O rüya bir tarihini değiştirdi. Biz de o rüyayı çekeceğiz. Evet, dizi aşksız olmaz. Osman tarihte iki evlilik yaptı arkadaşlar. Osman tarihte, gerçek tarihte iki evlilik yaptı. Ve Osman'ın özellikle Osman diğer Türkmen boyları arasında, Türk boyları arasında yiğitliğiyle, cesaretiyle ön plana çıktıktan sonra siz de dizimizde göreceksiniz. Farklı Türk boyları Osman'ın sancı altında ittifak edip hikayeye dahil oluyor ve yeni bir destan yazıyorlar. Bunları da hep göreceğiz. Böyle hikayemiz devam edecek. Osman amcasını kesecek mi? Osman Dündar Bey'le hikayesi tarihte sert geçmiş. Bakalım biz ne yapacağız? Hep birlikte göreceğiz. Sezon finaline daha var arkadaşlar. Erken yapmayacağız. Haziran sonuna kadar dizimiz devam edecek. Kosova'ya da selam. Mübarek topraklara.
Atilla Engin senaristin Diriliş'teki kardinal miydi? Evet, Atilla abimiz öyleydi. İlk başta ilk sezon kardinal olarak böyle sürpriz bir şekilde görüştü. Celalettin Azamşah'ı çekiyoruz. İnşallah gümbür gümbür o da bütün dünyada ses getirecek. Evet, Osmanlı'yı kuran Osman Bey arkadaşlar. Osman ilk balayla mı evlenecek? Sürpriz göreceğiz hep beraber. Haziran sonuna kadar dizimiz devam edecek. Stok yeni bölümler var mı yoksa çekmeye devam? Arkadaşlar stok bölümümüz yok. Şu anda sektörde dizi çekebilen tek ekibiz. Ormanda çok iyi önlemler aldık ve sahaya çıktık. O yüzden başarabildik. Elhamdülillah çok zordu. Ama burada da bazı şeylerden taviz ediyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Hep beraber inşallah bu süreç geçtikten sonra özlediğimiz büyük güzel sahnelere kavuşacağız. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gelecek haftadan itibaren çok güzel sürprizler olacak. İnşallah gelecek hafta tekrar bağlanacağım yayına. Kendinize iyi bakın.